Neden dostum? Neden beni bu kadar öldürmek istiyorsun? Ben sana ne yaptım? Ben size ne yaptım adamım? Sadece sevdim Elena'yı. Ha, lanet olsun adamım ha. Dur dur dur. Son bir lafım daha var. Son bir lafım daha var. Merhaba arkadaşlar, bugünkü son final bölümümüze hoş geldiniz. Final bölümünde bakalım Steven Smith'in başına neler gelecek. Başlayalım. Lanet olsun. Neredeyim? Açın şu gözümü. Ah. Sizi lanet olası. Ne yapıyorsunuz? Demek patrona şimdi anlaşıldı. Hainsiniz. Siz lanet olsun. Ne istediniz benden? Ha adamım? Ne yaptım ben size? Peki Elena'nın haberi var mı? Onu söyle bana. Hep bir oyuncu çeteci bizden iyi kazandı. Hop, sakin. Bunlar beni burada yaşatmazlar abi. Tu, dur çeteci diyor. Lanet olsun. Duymuyor musun? Elena'nın ha, haberi haberi var mı? O da mı işin içinde? Ha?
İbneler size. Şimdi sizle bir anlaşma yapalım. Arkadaşlar bu arada videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Belki tekrar söylüyorumdur. Kusura bakmayın, unutuyorum. Ee, güzel bir serinin sonuna geldik yavaştan. Bakalım Steven'a ne yapacaklar? Cidden ben de hiçbir şekilde bilmiyorum. Bakalım Steven'a ne yapacaklar beyler. Ya Steven'a yapılan bu bir haksızlık bence. Hani rolü daha da iyi götürebilirlerdi arkadaşlar belki. Veya şu anda tam da iyi e, yerde bitiyor. Bilmiyorum. E, bunu size bırakıyorum. Hani rol tam iyi yerde mi bitiyor yoksa biraz daha yapabilir miydik? Bilmiyorum. Bakalım ne anlaşması? Para ne olabilir? Kafayı yiyeceksin, öleceksin adamım. Neden dostum? Neden beni bu kadar öldürmek istiyorsun? Ben sana ne yaptım? Ben size ne yaptım adamım? Sadece sevdim Elena'yı. Yine kaybettim. Kaybettim ha. Sevmek, sevmek cidden adamı öldürüyormuş. Öldürüyormuş ve onu anladım. Aga be. Lanet olsun. Lanet olsun. Yapma. Aa!
No choice, and I'm here. I got no choice, no choice, no choice, and I'm here. I got no choice, no choice, no choice, and I'm here.